Adalet bir gün hepimize lazım olacak. Teşekkürler.
Olmak üzere yapılacak şişme çocuk oyun ünitesi için Belediyesi'nin ilgi yazısı ekinde gönderilen.
Grup başkan vekillerimize nezaket başkanım. Saygı istiyorum, rica ediyorum. Ben nezaketli konuştum. Ben çok nezaketli konuştum. Zaten canımız acıyor.
Lütfen nezaketli olun arkadaşlar.
Hayır, hayır, hayır.
Evet değerli arkadaşlar. Manavgat'taki süreçle ilgili de Sayın Genel Başkan Özgür Özel'in de bütün kamuoyunun huzurunda evet, böyle iddialar var. Bu iddiaların
Arkadaşlar,
adalet nezdinde
eğer çok daha ileri giderlerse zaten ben gereğini yapacağım. Lütfen arkadaşlar, sizi anlıyorum. Bahattin Bey ve diğer arkadaşlar, sizlerden de değerli, değerli arkadaşlar, sizden de anlayış bekliyorum. Konuşmamın başında ifade ettim.
biz yani
Bu kadar adil, bu kadar şeffaf, slogan atmayın.
bunu da aziz milletimizin takdirine sunuyorum.
Önceliğimiz meclisin sağlıklı bir şekilde ilerlemesidir.
Dolayısıyla biz hiç kimseyi suçlamıyoruz.
Lütfen. Buyurun.
Suçlayanlar da, şikayet edenler de kendinizdendir.
Sayın Sevimli, ağzınıza sağlık. Size yakışır bir konuşma oldu. Çok teşekkür ederim.